Merhaba. Şimdi seninle içindeki çocukla veya içindeki ergenle bağ kurmak için bir çalışma yapacağız. Rahat bir pozisyona geç ve gözlerini kapat. Farkındalığını nefesine odaklayarak başla. Nefes alıp veriyoruz. Derinden derinden nefesler alıp veriyoruz. Ama kendinizi zorlamadan rahat ve zahmetsizce nefes alıp verin. Ve sonra her nefes verdiğinizde günün tüm stresini ve endişelerini bırakın. Her nefes alışınız daha fazla rahatlamanızı ve daha rahat hissetmenizi sağlıyor. Dışarıdaki herhangi bir ses veya gürültü, bunların daha derine, iç dünyanıza gitmenizi sağlamak dışında bir etkisi olmasın size. Dış dünyanın gürültüsünü ve stresini geride bırakmanın, kendi iç dünyanızın sessizliğine, huzuruna yolculuk yapmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu hatırlayın. Ve sessizliğe, huzura doğru daha da derinleşirken belki de bir topraklama ipi hayal edebilirsiniz. Omurganızın ucundan aşağıya doğru bir topraklama ipi. Derin derin, derin dünyanın merkezine kadar uzanan bir topraklama ipi. Bu topraklama ipinin omurganızın ucunda ve dünyanın merkezinde güzelce ve sıkıca bağlı olduğundan emin olun.
Sanki görünmez bir el veya bir kol varmış gibi. Ve o görünmez kolu uzatın ve sıkıca bağlı olduğundan emin olun. Böylece içsel yolculuğunuzda nereye giderseniz gidin, kendinizi dünyaya sağlam bir şekilde bağlı hissedersiniz. Kendinizi daha derin bir rahatlama durumuna bırakırken sessiz ve huzurlu bir göletin ya da bir gölün önünde durduğunuz bir zamanı hatırlayın. Bu gölün merkezine bir çakıl taşı attığınızı ve halkaların dışa doğru yayıldığını hayal edin. Çakıl taşı gölete düşünce halkalar dışa doğru yayılmaya başlıyor. Bir halkanın diğerinin ardından dalgalandığını, merkezde oldukça hızlı yayılan, ardından kıyıya doğru ilerledikçe yavaşlayan halkalar. Ve halkalar yavaşlayıp araları açılana kadar su kıyıya kadar yayılıyor ve tekrar sakin ve huzurlu hale geliyor. Şimdi bedeninizin o su kütlesi gibi olduğunu hayal etmenizi isteyeceğim. Ve bedeninizin merkezine bir çakıl taşı attığınızda rahatlama dalgalarının dışa doğru yayıldığını hissediyorsunuz. Rahatlama dalgaları bedeninizden akıyor. Gövdenizden yukarıya doğru, göğsünüze ve sırtınıza akıyor. Omurlarınızdan yukarıya doğru, sırtınızdaki her bir kasın içine yayılıyor. Omuzlarınızdan, kollarınızdan, boynunuza, çenenize, yüzünüze ve başınızın üstünden dışarıya doğru yayılıyor.
Bu dalgaların kaslarınızı rahatlattığını ve kaslarınızın gevşediğini, yumuşadığını hissediyorsunuz. Şimdi rahatlama dalgalarının gövdenizin alt kısmından aşağıya doğru aktığını hissedin. Karın bölgenizden ve kalçanızdan, uyluklarınızdan, baldırlarınızdan, bileklerinizden ve ayak tabanınızdan, parmak uçlarınıza kadar akıyor. Bu rahatlama dalgalarının omuzlarınızdan kollarınıza, ön kollarınıza, bileklerinize, ellerinize ve parmak uçlarınıza doğru aktığını hissedin. Bedeninizin merkezine her çakıl taşı attığınızda daha fazla rahatlayabiliyor ve daha huzurlu hissedebiliyorsunuz. Ve daha fazla rahatlayıp daha huzurlu hale geldikçe kendinizi koltuğa daha da derinlemesine gömülmüş halde ve daha sessiz, daha sakin bir durumda buluyorsunuz. Şimdi dikkatinizi gözlerinizin arasındaki noktaya, üçüncü gözünüze getirin. Orada bir ışık hayal edin. Bu ışığın rengi nedir? Sadece hayal edin. Bu ışığın iki gözünüzün arasındaki renk olduğunu hayal edin. Şimdi bu ışığın dış uzaya doğru uzanan bir ışın haline geldiğini hayal edin. Üçüncü gözünüzden dış uzaya doğru uzanan bir ışın. Bu ışını takip etmenizi istiyorum. Binanızdan çıkarak şehrin üzerine doğru yükseliyor. Ve aşağıdaki tüm alanı fark edebileceğiniz kadar yukarıya doğru devam ediyor.
Şimdi kıyı şeridini görüyorsunuz. Dış uzaya ve daha da fazla ilerledikçe dünyanın eğimini fark etmeye başlıyorsunuz. Daha da ileriye gittikçe kendinizi uzayın o yumuşaklığı ve sessizliği içinde buluyorsunuz. Aşağıda beyaz bulutların etrafında döndüğü büyük mavi yeşil topu fark edin ve bunun tadını çıkarın. Şimdi hemen yanınızda başka bir ışın fark edin. İlkinden farklı bir renkte. Bu ışını takip ederek tekrar dünyaya doğru ilerleyin. Geçmişteki dünyaya, geçmişe doğru dünyaya geri dönün. Ve bu ışını takip etmeye devam edin. Dünyanın eğimini ve aşağıdaki coğrafyayı fark ediyorsunuz. Güzel. Ve ışının sonuna yaklaşırken nerede olduğunuzu fark etmeye devam edin. Geçmişten gelen bu zamanı fark edin. Ve yavaşça geçmişinizin bu zamanına indiğinizde bir an durun ve bu mekanı içinize çekin. Burasını hatırlayın, tanıyın. Burası neresi olduğunu biliyorsunuz zaten. Nerede olduğunuzu biliyorsunuz. Bu geçmiş zamanı biliyorsunuz. Etrafa bakın ve oturup rahatlayabileceğiniz bir yer bulun. Belki bir ağacın altında, belki bir bankta ya da bir sandalyede ama rahatlayın. Belki bir odanın içindesiniz, belki de bir binanın dışındasınız. Nerede olursanız olun, geçmişinizin bu yerini içinize çekebilmek için yerleşin ve kendinizi rahat hissettirin.
Havanın cildinizde nasıl hissettirdiğini, geçmişinizin kokularını hissedin. Görüntüleri ve renkleri, sesleri içinize çekin. O yıllar önceki hayatınızın tüm görüntülerini ve seslerini. Yanınızda kim varsa içinize çekin. Ve bunu yaparken kendinizi fark edeceksiniz. Daha genç bir versiyonunuz olan sizi fark edin. Bu kişiyi uzaktan gözlemleyin. Bu genç halinizi gözlemleyin ve içinize çekin. Ve hazır olduklarında onlar sizi fark edecekler. Kim olduğunuzu biliyorlar. Sizi bekliyorlardı zaten. Onların yetişkin halleri olduğunuzu biliyorlar. Ve sizi görmekten büyük ihtimalle mutlular. Onlara doğru elinizi uzatmak isteyebilirsiniz. Yanınıza gelip sizinle olmaları için davet edin. Onları aceleye getirmeyin. Ne yapmaları gerektiğini söylemeyin. Sadece gülümseyin. Gözlerinizle ve gülümsemenizle onlara bir davet gönderin. Elinizi uzatın ve onları yanınıza davet edin. Ve eğer gelmeyi seçerlerse onları hoş karşılayın. Nazik davranın. Onlara bir şey yapmalarını söylemeye çalışmayın. Düzeltmeye çalışmayın. Sadece bu versiyonunuzda, bu daha genç yanınızda olun. Sadece bu yanınızla birlikte olun ve onu koşulsuzca sevin. O bir tane olabilir, birden fazla olabilir. İçinizdeki farklı çocuklar var çünkü. Şefkatle bakın onlara. Eğer uygun olduğunu düşünüyorsanız ellerini tutun. Eğer bu daha genç bir versiyonunuzsa kucağınıza oturmalarını ya da yanınıza oturmalarını isteyebilirsiniz. Ne olursa olsun. Önemli olan o versiyonunuzla olmak.
Onlarla açık bir kalple birlikte olun. Kalbinizden onların kalbine bağlanın. Onları bulmanızın bu kadar uzun sürmesi için özür dilemek isteyebilirsiniz. Fakat nasıl yapacağınızı bilmiyordunuz. Onlara onları bulmanın yolunu bugün öğrenene kadar nasıl yapacağınızı bilmediğinizi söyleyin. Ve şimdi geri dönmenin yolunu bildiğinizi ve onları bir daha bırakmayacağınızı, onların yanında olmayı, desteklemeyi, korumayı ve onları sevmeyi bildiğinizi, bunları söyleyin ve bunu yapacaksınız. Burada kalacaksınız ve onlar size güvenebilirler. Belki size söyleyecek bir şeyleri olup olmadığını sorabilirsiniz. Herhangi bir şey. Ve dinleyin. Şimdi onları ne kadar önemsediğinizi söyleyin. Onları anladığınızı, hislerini anladığınızı, onları koruyabileceğinizi ve saygı duyabileceğinizi ve her zaman onların yanında olabileceğinizi söyleyin. Uygunsuz ya da güvensiz bir şey yapmalarına gerek olmadığını söyleyin. Burada olduğunuzu, onların güvende olduklarından emin olmak için, emin olmanız gerektiği için burada olduğunuzu ve her zaman onları koruyacağınızı, size güvenebileceklerini söyleyin.
Ve eğer doğru geliyorsa onlara bir sarılın. Onları oldukları kişi oldukları için sevin. Tüm yanlarını sevin. Onlara o yaştayken çok arzuladığınız sevgiyi verin ve ne kadar önemsediğinizi söyleyin. Tekrar geleceğinizi söyleyin. Artık nasıl yapacağınızı bildiğinize göre istediğiniz her an geri gelebileceğinizi söyleyin. Ve şimdilik hoşça kalın deyin. Ve sizi bekleyen ışık demetine geri dönme yolunu bulun. Işık demetinde yukarıya doğru yolculuk ederken aşağıya genç halinize bakın ve onlara el sallayın. Şimdilik son bir el sallama. Geçmişinizin bu dünyasının küçüldüğünü ve daha da küçüldüğünü izlerken uzayın derinliklerine doğru çıkıyorsunuz. Tekrar mavi ve yeşil bir top gibi görünen o dünyayı bulutların çevresinde süzülerek görüyorsunuz. Işık demetinizin sizi şimdiki yıla ve mevcut bulunduğunuz yere geri getirecek olan orijinal ışık demetiyle kesiştiğini fark edin. Bu ilk ışık demetini takip edin ve günümüze geri dönmek için aşağı doğru inin. Bu demet boyunca yolculuk ederken dünyanın büyüdüğünü fark edin. Bu bölgenin coğrafyasını fark edin. Mevcut zamana ışık demeti boyunca daha fazla ilerleyerek farkına varın. Şehrin silüetini görüyorsunuz. Ve nihayet mevcut bulunduğunuz odaya geri dönüyorsunuz.
Güzel. Şimdi birkaç saniye içinde 3'ten 1'e doğru sayacağım. 1'e geldiğimde mükemmel bir dinlenme almış gibi dinç ve uyanık olacaksınız. Bu içsel yolculuktan hatırlamak istediğiniz her şeyi hatırlayabileceğinizi bilerek gözlerinizi açtığınızda sessiz kalın ve yolculuğunuzla ilgili hatırlamak istediğiniz şeyleri not alın. 3. Günümüz zamanına geri geliyorsunuz ve daha dinç ve uyanık hale geliyorsunuz. 2. Bedeninizi esnetin. Altınızdaki zemini hissedin. Ve 1. Gözler açık, dinç ve uyanıksınız. Bugün sizinle içsel çocuğumuzla bir bağ kurduk. Çalışmayı tamamladıktan hemen sonra sizin için bırakacağım soru serisini kullanarak deneyiminizi yazılı şekilde kaydedin. Şifa olsun.